Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bizim dolabımız Mert'le birazcık bug olup boşalmış arkadaşlar. O yüzden biz de bugün güzel bir kıyafet alışverişine çıkmaya karar verdik, değil mi Mert? Evet. Ve şeylerimiz de gitmiş, çantalarımız falan. İlk önce home'lara falan gideceğiz. Kızımız uyuyor. Çünkü uyusa daha iyi olacak arkadaşlar. Ay. Evet. Sen bunu tut, şimdi gidiyoruz. Şu an bir tek böyle bir bavulumuz var. Balkonda falan bir bavul bir şeyimiz yok. Ama kamera çekmecemiz çok şükür duruyor arkadaşlar. Hadi gel Mert, o zaman gidelim. Hadi. Şimdi evet arkadaşlar, cüzdanımız falan da gitmiş. Şimdi biz aşağı inelim. İlk önce home şeyine gidelim. Tamam. Hadi gidelim. Evet. Burada falan boşalma yok değil mi? Evet, yok. Hemen çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi bizim buraya gelmemizin sebebi kızımızın yani mesela böyle bir çantası vardı. Bizim de böyle bir cüzdanımız vardı. Evet, bunlar gitmişti. Evet. Sen de evet desene. Evet. İşte bu cüzdanlarımız gitmişti. Buradan aldık şimdi. Bunu da koyalım. Ben bunları tutayım, bunu valize koymayalım. Tamam. Evet, bakalım. Evet, bu çantam da gitmiş. Aç valizi. Bakalım başka neler gitmiş gözükecek. Aa, hamburger şeyi. Kızımızın burada. Aa, bu benim pijamamdı. Tamam. Nasılsa dolabımız da boşalmıştı. O yüzden aldık. Bundan galiba robot yapıyorduk. Evet. Arkadaşlar, ben bu robot küçüklüğümden kalma yapmıştım. Bu da gitmiş. Görüyor musunuz? Evet, başka ne var? Bunu kızımıza mı alsak? Hayır ya, daha küçük onun için. Doğru diyorsun aslında, çok küçük. Aa, bak bu da benimdi. Uyku bandım yoktu.
Aa, kızımızın değil mi ya? Evet. Bak benim mayom var burada. Neyse bunu da alalım yedekten. Kapanıyor değil mi? Tamam, başka neler var? Bunlar doğum günü partileri için. Evet, bu kızımızındı. Benim böyle bir çantam var mıydı Mert? Yoktu herhalde. Arkadaşlar bu kızımın tarağıydı. Kızıma ben birazcık gloss sürmesine izin veriyorum. O yüzden bunu koyacağım. Tamam. Tarak niye yamuk geldi? Neyse. Bunu da içine değil sen tutacaksın. Eğer yetmezse yanımıza bir arkadaşımızı çağıracağız arkadaşlar. Evet, fener var. Öyle bir şeyimiz yoktu bizim. Evet, buradan alacaklarımız bitti. Valizi kapatalım. Gidelim. Bakalım başka ne var? Aa, kızıma oje sürmesine izin veriyorum. Aldık. Başka ne var? Ben bunu kızım için almıştım. Bunu da koyuyoruz içine. Bakım şey olabilir. Belki onun artık bu. Bu benim tercihimdir yani. <laughs> Aa bak bu benim üstüm. Bu iki dakika versene Mert. Mert oraya at demedim Mert. Yanlışlıkla gitti oraya. Hı, koş. Bakalım. Böyle bir şeyimiz yoktu bizim zaten. Bakalım. Aha bu benim de. Tamam bunu koyalım içine. Başka almadığımız bir şey var mı? Yok, almadığımız başka bir şey yok. O zaman gidebiliriz. Nerede valizimiz? Sen tut. Gidelim buradan biz. Okey. Aa dur. Elbise mi bu? Kızıma denemek için alacağım. Ama çok kötü duruyor ya, almayacağım. Tamam gidebiliriz. Tamam. Arkadaşlar ben yemin ederim böyle bir şey görmedim. Bizim şeylerimizi çöplüğe atmışlar arkadaşlar. Eşyalarımızı.
Bu benim telefonum değil. Aa bak Mert'in üstü. Bu benim üstüm müydü? Değildi. Yine Mert'in üstü. Bak. Bunlar hepsi Mert'in üstü şu an. Bu da Mert'in. Benim zaten almıştım, yanında duruyor. Mert'in. Bu Mert'in değil. Tam bak buradan bayağı Mert'in eşyası çıktı. Yani şu pis değildir, evde yıkayacağım hepsini. Yıka bence de. Bakıyorum buralara. Bak bu kızımın oyuncak kedisiydi galiba. Evet. Ay ne oldu? Koyalım içine. Pardon, ne yapıyorsunuz? Sana ne ya? Sana ne? Ya sus çocuk ya. Bak sinirlendirme beni. Sinirliyiz zaten. Harbi. Ya çok korktum. Yürü git ya. Ay tövbe estağfurullah. Evet bakalım. Doktor olsaydım bunu alırdım, pembiş pembiş. Yok burada alacağımız bir şey. O zaman gidelim. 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 Arkadaşlar bakın ne buldum. Surprise! Civciv çıktı buradan bir tane. Ya, çok tatlısın sen. Neyse tamam uzatmayalım. <laughs> Şuraya bulmuştum ben. Buraya gitmiş. Kapibara, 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 kapibara. Gerçekten burayı çok seviyorum. Mesela buraya gitmeyi çok seviyorum. Ayak bulduk. Bir tane ayak eksik. Bakalım bakalım nerelerdeler bakalım. Kartal var. Burada bir şey yok. Paralar paralar. Alıyorum ben bu parayı. Kendi cüzdanıma alıyorum. Var zaten evde bir ton. Bir şey olmaz, fayda. Allah'ım ya. Bir yerden çıkması gerekiyor. <laughs> Bakalım nerede olabilir? Aa, bir tane yumurta var orada. Bir tane de cüce var. Kapan bakayım sen.
Bunlar başka bir şey de olabilir arkadaşlar. Biz şimdi eşyalarımızı buraya koyacağız. Onu bulacağız. Nerede olabilir arkadaşlar? İki tane telsiz var. Merhaba koca ayı. Koca ayı ve maşa arkadaşlar. Gördün mü? Ah! Ayağı buldum. Ben buldum, ver. Çok korkmuyorsan tak. Al. Buradan çok tipsiz bir şey çıkıyordu bence. Civciv. Çok ayıpsın. Gel bakayım kafama. Alayım bir tane kahve canım çekti. O koca ayının bir şey olmaz. Yok yok, sorun yok. Tövbe estağfurullah. Sen bir konuşmayı öğren ilk önce. Ya nerede olabilir arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bulamadım. Ama biz bunu pes etmeyeceğiz, bulacağız. Evet. Bir de evet diyorsun orada. <laughs> Kartal merhaba. Acaba biliyor musun nerede olduğunu? Abo! Adama bakın. Aa, buldum. Adama bir baksanız ya. Ay, kedinin tipsiz yine. <laughs> Koş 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 koş. Bir tane kafa kaldı. Kesin o da çok zor bir yer. Bir de hemen buluyormuş. Bakalım nerede olabilir. Her yerde papatya var, çok güzel. Ay, benim her zamanki para taktiğim, yine para buldum. Paramın paralıcıklar, paracıklar gelsin paracıklar. Hadi bunu da kıyamadım, şeyin şeyine koyayım. Neredesin? Koydum. Büyüteçle arayacağım arkadaşlar. Buraya bu kimse bayağı hazırlıklı gelmiş. Ne? Bakayım bir bakayım. Kesin böyle korkunç bir lamba var o mu? Aa. Aa! Bu resimdeki gizemle ilgili bir şey. Bir saniye, bu resimdeki. Bu resmi okumam lazım. Evet. Buradaki iskeletle ilgili bu.
Evet. Osman. Bakmaya devam ediyoruz. Yani çoğu zaten bir yerlere dokunarak bulacağım. Çok önem vermiyorum. Civciv. Ne var ya? Ya sen de hala onları yiyorsun. Hayat şaşırtır hep zaten. Ya. Karınca git yuvana sen de. Bak çok ayıp. Bakalım nerede? Bunun içinde mi? Atıyorum. Bak ister misiniz? Akşama iftar yaparız bakın. Bakın. Wow. Tövbe. Bak. Çiğ çiğ yedi ya. İğrenç. Bak bak yine yapıyorum. Azemi. Atıyorum bak. Only Barbie. Aa bak bu balık çok lezzetli. İyi dil çıkarmış bir de, ne lezzetli. Ay nerede? Pusula var. Pusulayı ben bir alayım. Ezberledim hala pusulanın derdini buluyorum. Ay yiyecek buldum. Ay götürelim mi bunu evimize? Ay yok götürelim Mert. Gerçekten çok acıktım ya. Ben neyin peşindeyim Mert? Sen neyin peşindesin? Bakıyorum. Yok ki bir yerde. Aha çadır. Sen ben bunu evime götürmek istiyorum. Kullanırım ben. Ay evet ben bunu evime götüreceğim. İki kişi yatabiliyor mu buraya? Yatılmıyormuş, tek kişi. Ama ben alacağım bunları. Çanta. Bir yeşil rengi beğenmedim. Adam çok pardon. Oh. Allah'ım. Kızımın çantasını koyuyorum, bir sorun olmaz. Tadı güzel mi? Sen konuşmayı biliyor musun?
Kedisiz görüşürüz. Tövbe estağfurullah. Kapibara. Yuh. Kim? Ya yok, kanıt bulamıyoruz ya. Nerede? Gördün mü? Bım bım bım. Bım mü? Allah Allah. Gündem. Ne diyorsun bacım? Allah Allah. Gel. Karıncalar. Bize fal verir misiniz? Bir tanemiz farklı renk. Bak bak. Tövbe, ne yapalım, bir tanesi farklı doğmuş. Ver bakalım. Allah Allah. Ah. Yiyeceğim mi? Ben yiyeceğim yoksa. Yemeyeceğim. Tövbe. Gidelim bak, saklambaç oynayalım söyleyeyim. Ya yok yok. Adam ya. Bak alırım gözünü, yakıştı ha. Nerede? Ne bileyim ben efendi. Efendim mescit mi dedim? Bana bir şey mi dedin? İki yurtta müsaade. Hayır bana müsaade. Bak sinir krizi yaşıyorum ya. Allah. Aa. Ay, ay çıktı adamda. Aa. Aa. Bulana 1 milyon dolar diyor da. Kör müsünüz? Ya. Gel götürelim bunları. Ne yapacağız? Aha buldum, ne oldu? Kedicik. Kedicik. Buldum seni. Köpek seni de buldum. Daha doğrusu o bulmadı. Ben buldum köpekçik. Oh. Bakalım bak bu çiçek sana gel. Allah Allah. Ama içine atalım, belki lazım olur. Ya ya. Aa. Bu mağaradaki şuradaki gizemi söylüyor. Koş koş. Koş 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 koş. Heh. Burada. Ben bir kere bulmuştum, sıfırlamışlar. Sen nerede ikinci yemekleri aldın?
Neyse. Çıkalım buradan. Gel. Planımız iptal olmuştu. Onlar eve girdikten sonra. Evet arkadaşlar, şimdi biz bugünkü videomuzu bitirdik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.